Erim nerede, babasında mı?
Yıldızdalar.
Fatma Hanım, ben bir Türk kahvesi alabilir miyim? Sade olsun.
Hemen efendim.
Cici annelerindeler yani. Ay bu Yıldız da ne domestik çıktı. Kızları falan da yanına aldı. Tabii varoştan gelme olduğu için koloni halinde yaşamaya alışıktır o.
Halit Can'a diş buğdayı yapıyorlar.
Ne buğdayı ne buğdayı?
Diş buğdayı Şahikacığım. Hani bebekler dişleri ilk çıktığında yapılır ya, hani bilmiyormuş gibi davranıyorsun, hatırlatayım dedim.
Ay gerçekten bilmiyorum Ender. Yani ben dün ne yediğimi bile hatırlamıyorum. Ayrıca benim bütün gençliğim İsviçre'de geçmiş. Ben nereden hatırlayayım gelenek görenekleri yani. Ama sana da bravo. Her şeyi hatırlıyorsun. Tabii insanın özünden kopması çok zor.
Tam tersi bence bizim geçmişimizde olan o mahalle kültürünün yerine seri cinayetler aldığı için sen garipsiyorsun. Bunlar senin için son derece sıradan aktiviteler çünkü, değil mi?
Ender'cim senin hayal gücüne gerçekten hayranım. Sen bu hayal gücüyle oturup böyle Zehra gibi bir kitap yazsaydın, şimdi hiç olmazsa bir işin olurdu.
<laughs> Şahikacığım beni kendinle karıştırma. Ben ortada kalmam. Öyle kocası sayesinde bir yerlere gelen kadınlardan değilim ben senin gibi.
<laughs> Çok haklısın Ender. Sen kocalardan yana hep şanssız oldun. Senin elinden bir tek abim tuttu. Onun da varlığı pek garanti değil.
<laughs> Ya bunu bir türlü kabullenemiyorsun Şahikacığım ya. Kaya ile olan evliliğimiz bu hayattaki en garanti şey. Çünkü biz birbirimizi menfaatsiz seviyoruz. Yani anlıyor musun yoksa biraz daha açayım mı? Sana çok uzak kavramlar bunlar çünkü.
Sen abime olan aşkının menfaatsiz olduğunu ona yutturmuş olabilirsin ama ben yutmam.
<laughs> Aslında senin için üzülüyorum. Yani hiç sevilmediğin için bu kavramları da bilmiyorsun. Sevmek nedir, sevilmek nedir yani? En büyük temennim birinin seni sevebilmesi. Ama onun da senin gibi biri olması lazım. Yani kötü biri. Yoksa nasıl olacak? Gerçekten diyorum. Yani kendin gibi birini bulduğunda birlikte olup o seri cinayet senin, bu kötülük benim. Yuvarlanıp gidersiniz. Bizden de uzak durursunuz. Ha?
Kötülerin aşkı diyorsun yani. Vallahi tuttum bu fikri. İyi reyting yapar.